Bakın, şu an elimde kristal bir bardak var. Dışarıdan görüntüsü güzel ama çok kolay kırılabilir. Herhangi bir yanlış harekette geçerken vurursanız düşecek ve kırılacaktır. Onu yanlışlıkla başka bir bardağa vurursanız kırılabilir. Ama bu bir eşya sadece. Değiştirilebilir. Yenisi alınabilir. Kırık olanı da atılabilir. Ama ya böyle vücuda sahipsen? Anlamadın mı? Açıklayacağım şimdi. Benim adım Kian. Dünyada çok nadir görülen bir hastalığım var. Kemiklerim çok kırılgan. Bu hastalığa mermer kemik denir. Yürüyen bir kristal gibi olduğumu söyleyebiliriz. Dış dünya benim için çok tehlikeli. Hızlı hareket etmemeliyim, kimseye çarpmamalıyım, spor yapmamalıyım, hızlı koşmamalıyım, sarılıp el sıkışmamalıyım ve hasta olmamalıyım. Soğuk algınlığı daha sık hapşırmaya ve öksürmeye neden olur. Bir keresinde güçlü bir öksürük ile iki kaburgamı kırdım. Hastalığım hemen fark edilmedi. Normal bir ailede doğdum ve büyüdüm. Benden başka bir kız kardeşim de var. Dorsey. Küçük yaşta annem beni anaokuluna gönderdi ve her şey yolundaydı. Yakan top oynamayı çok severdim. O zamana ait bir sürü fotoğrafım var. Babam Dorsey doğduğunda genellikle ailecek doğa gezilerine başladığımızı söyledi. Nehir kenarında dururduk, saatlerce yüzerdim. Sonra babama çalıları bulup kırmasına, ateş yakmasına ve yemek pişirmesine yardım ederdim. Mükemmel zamanlardı. Sonra büyüdüm. Okula gitme vakti. Okulda zorluklar yaşamaya başladım. Şimdi hatırladığım kadarıyla kıştı. Okuldaki son ders beden eğitimiydi. Çocuklar ve ben caddeye çıktık ve soğuk havada bir tur koştuk. Bundan sonra kemiklerim ağrımaya başladı. Üşüttüğümü sandım. Pek aldırış etmedim. Annem her zamanki gibi beni haplara boğdu. Ama soğuk algınlığında olduğu gibi burun akıntısı ve ateşim yoktu. Tuhaf görünüyordu. Kemik ağrısı geçmedi. Üçüncü gün alışılmadık bir spor ağrısı olduğuna karar verdim ve yaşam tarzımı hiçbir şekilde değiştirmedim. Ağrı uzun süre arttı ve azaldı. Bir gün arkadaşlarımla buz pateni pistine gittim. Çocukluğumdan beri çok iyi kayıyordum. Ama o gün düştüm ve bacağımı kırdım. Evde alçı ile üç ay yattım. Üzücü bir zamandı. Sevdiğim hiçbir şeyi yapamadım. Kırığım ciddi değildi, daha çok çatlak gibiydi. Ama iyileşmesi doktorun tahmin ettiğinden çok daha uzun sürdü. Zaman geçtikçe ve güçlendiğimde tekrar okula gittim. İlk gün bir lise öğrencisi teneffüste yanlışlıkla beni ittiğinde kolumu kırdım. Bir kez daha bu tanıdık korkunç acı hissini yaşadım. Ayrıca alçı da yaptırdım. Hastaneye giderken diğer elimle arabanın kapısını acıyla inleyerek açtım. Kapı bacağımı hafifçe itti ve yine acı. Hiçbir şeyin kırılmamasına sevindim. Hastaneye geldiğimde doktorlar beni muayene etmeye başladılar. Ağrıyan bacağım yüzünden normal şekilde ayağa kalkamadım ve doktor yardım etmek için kırılmamış kolumu tuttu ve parmağım kırıldı. Doktor kaşlarını çattı. Acilen ağrı kesici ve sakinleştirici enjekte edildim ve uykuya daldım. Uyandığımda annem yanımda oturup ağlıyordu. Alçı kaplıydım. Sonra bana nadir bir hastalığım olduğunu söylediler. Mermer kemik hastalığı. Korkunçtu. Kendimi çok yalnız hissettim. Dünyadan kopuk. O andan itibaren tam anlamıyla yaşayamadım. Ne yazık ki bu hastalığı tedavi etme şansı çok az. Kemik iliği nakli için çok para gerekiyordu. Annem ve babam bulmaya söz verdiler. Sadece zaman gerekliydi.
Ama şimdi beni dış dünyadan izole etmeye karar verdiler. Bana özel oda yaptılar, mobilyaların üzerine çok yumuşak döşeme yaptılar. Bana sarılmayı bıraktılar, bir yerimi kırmamak için herkes neredeyse yanımda sessizce yürüdü. Bu tür koşullardan dolayı depresyona girdim. Sonra nezle oldum. Güçlü bir öksürük nedeniyle iki kaburgam kırıldı. Annem korktu ve bana özel bir uzay giysisi sipariş ettiler. Hamster gibiydi. Yuvarlak, yumuşak, içinde oksijen vardı. Balonun içindeki palyaço gibi görünüyordu. Ama çok yumuşaktı. Beni virüslerden ve dışarıdaki zararlı faktörlerden korudu. Bu uzay giysisi sayesinde bazen okula gitmeye bile başladım. Ama daha sık uzaktan eğitim aldım. Eski hayatımı geri getirmeye çalıştım. Ama asla eskisi gibi olmayacaktı. Bir akşam bilgisayarın başına bir kızla tanıştım. Adı Emma'ydı. Çok komik ve havalıydı. Gri günlük yaşamda benim için temiz bir nefes gibiydi. Her gün telefonla veya internet üzerinden iletişim kurduk. Ona hastalığımı hemen anlatmak istemedim. Daha fazla iletişim kurmak istemeyeceğinden korkuyordum. Kısa süre sonra Emma çıkma teklif etmeye başladı. Konuyu değiştirmek için nedenler arıyordum. Her kız gibi o da bana küstü. Onu sosyal ağdan sildim. Teşhisi öğrendiğimde bile kendimi bu kadar kötü hissetmemiştim. Aptalca uzay elbisemi giydim ve yürüyüşe çıktım. Palyaço gibi hissediyordum kendimi. Artık böyle yaşamak istemediğimi düşünmeye başladım. İşkencemi sona erdirebileceğim bir yere gittim. Şiddetli yağmur başladı. Bu uzay giysisiyle nereye koştuğumu göremedim. Kemiklerim ağrıyordu. Sonra Emma'nın yaşadığı eve doğru koştuğumu fark ettim. Cesaretimi toplayarak kapı zilini çaldım. Emma'nın annesi beni gördüğüne şaşırdı. Emma'nın nerede olduğunu yüksek sesle sordum. Sokağa doğru işaret etti. Emma'nın pembe spor ayakkabılarla bisiklete bindiğini, yağmurda gözlerini kısarak aceleyle eve gelmeye çalıştığını gördüm. Islak asfaltta ona doğru koştum. Birden ona yaklaşmadığımı fark ettim. Koşarken tek bir yerde dönen çarktaki bir hamster gibiydim. Bu manzarayı gören Emma ve annesi bir kahkaha attı. Beni de güldürdüler. Emma bana doğru geldi ve ben ona neden buluşamadığımızın nedenini söyledim. Emma beni nazik bir şekilde evine davet etti. Geniş kapılar olması iyiydi. Ona sorunumu detaylı olarak anlattım. Ama bu onu rahatsız etmedi. Artık benimle daha çok ilgilendiğini söyledi. Ona büyük olasılıkla asla sarılamayacağımı açıklamaya çalıştım. Sinemaya, kafelere gidemeyecek, hatta su birikintilerinden geçemeyecektik. Ama o sadece bekleyip göreceğimizi söyledi. Uzun zamandır ilk defa o gün evime gitmekten ilham ve mutluluk duydum. Çocuk gibi uyudum. Vay be, pembe spor ayakkabılı bir kız arkadaşım var dedim ve gülümsedim. Birkaç gün sonra Emma ve ben tekrar buluştuk. Kafeye gidemezsek kafenin bize geleceğini söyledi. Beni parka götürdü, çantasından keçeli kalemler çıkardı ve uzay giysisine bir masa, sandalye ve menü çizdi. Yere oturdu, garsonu çağırıyormuş gibi yaptı. Bu sırada çantasından sandviç ve çay çıkardı.
Yemeğimi hızla içeri aldım. Bu yüzden derme çatma bir kafede öğle yemeği yedik. Bir dahaki sefere bir dizüstü bilgisayar getirdiğinde yanına oturan insanları çizdi ve bir sinemada oturduğumuzu hayal ettik. Emma her gün yeni bir şey bulurdu ama ona dokunamadım bile. Onunla ilgili her şey benim için çok ilginçti. Ancak bu sonsuza kadar devam edemezdi. Sonunda gerçeklik kendini gösterdi. Onun hayatına tam olarak entegre olamadım ve aynı zamanda çok zamanımı alıyordu. Ameliyat olmayı hayal ediyordum. İyileşirsem her şeyin yoluna gireceğine inanıyordum. Ailem ellerinden geldiğince çok çalıştı ama yine de yeterli para yoktu. Bir ruh eşi değil, bir yük olduğumu anladım. Ne kadar acı verici olursa olsun Emma'ya bir veda mektubu yazdım. Çünkü bunun gerekli olduğunu anladım. Emma beni aradı, yazdı ama cevap vermedi. Bana acımasız ve haksız olduğuma dair video mesajlar gönderdi. Fikrini bile sormadığımı ve iki kişilik çok önemli bir karar verdiğimi söyledi. Gözyaşlarını gördüğümde kalbim kemiklerim kırılmasından daha çok acıtıyordu. İçime tekrar kapandım. Odamdan çıkmıyordum. Anne babamın desteği beni sadece kızdırdı. Başka arkadaşım zaten yoktu. Böylece yaklaşık beş ay geçti. Ve sonra beklemediğimiz bir şey oldu. Sabah doktorum aradı ve bize iyi haberi verdi. Kemik iliği donörü bulundu. Ayrıca biri ameliyatım için paramı da ödedi. Yardımsever kişi isimsiz kalmak istedi. Annem mutluluktan ağlıyordu. İnanamadım. Şimdi gerçekten normal bir hayat yaşayabilir miyim? Kalbim hızla atıyordu. Hastaneye geldiğimizde hemen sedyeye bindirilip yoğun bakıma götürüldüm. Yolda gözümün ucuyla Emma'yı gördüğümü sandım. Ona bakmak için biraz kalktım ama çoktan yoğun bakım ünitesine girmiştim. Ameliyatım zordu ve saatler sürdü. Donörüm tanımadığım bir adamdı. Bir kaza geçirip ölmüştü ve bu şekilde ölmeden önce vücudunu bağışlamaya karar vermişti. Doktorun bana söylediği gibi bu milyonda bir şanstı. Ameliyattan sonra iyileşmem biraz süre aldı. Bir sürü ilaç almam, muayenelerden geçmem gerekiyordu. Ama en kötüsü geride kalmıştı. Hepimiz için bu büyük bir mutluluktu. Ben ise kimin yardım ettiğini merak ediyordum. Ameliyatımı kimin ödediğini sordum ama doktor bilmediğini söyledi. Taburcu edildiğimde eve geldim. Dorsey odama geldi. Bana sarılmayı bırakamadı. Kardeşim aniden pembe spor ayakkabılı bu kızı tanıyor musun diye sordu. Şaşırdım. Onu nereden tanıyorsun diye sordum. Hastanede olduğumda her gün oraya geldiğini söyledi. Ve sonra her şeyi anladım. Dorsey'e sıkıca sarıldım. Alnını öptüm. Kalemi aldım ve evden kaçtım. Bir yıl önceki gibi yine yağmur yağıyordu. Koşarak gittim. Onun evine geldim. Bu sefer komple ıslanmıştım. Kapıyı çaldım. Emma pencereye geldi ve bana baktı. Cebimden kalemi çıkardım ve pencereye menü, sandalyeler ve insanlar çizdim. Altına da her şey için teşekkür ederim yazdım. Emma gülümsedi ve kapıyı açtı. Ayrıldığımız andan itibaren ameliyatım için para aramaya başlamıştı. Nasıl yaptı bilmiyorum. Ama ailem bunun karşılığını vereceğine söz verdi. O zamandan beri yeni bir hayata başladım. Ama o uzay giysisini eğlenmek için atmamaya karar verdik. Tekerlekli bir hamster gibi oluyorsun. Çok eğlenceli. Hikayeyi beğendiyseniz beğenip yorum yazın lütfen.